Hizmet akdine tabi çalışanların ücret, prim ve ikramiyeleri prime esas alınacak kazançlarını oluşturur.
Sigortalıların prime esas kazançları hak edilen ücretlerden, yine sigortalılara o ay içinde ödenen prim, ikramiye niteliğindeki kazançlardan oluşmaktadır.
Ücret sigortalıya saatlik, günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak parayla ödenen ve süreklilik gösteren brüt tutardır.
Ücret kazançlarının prime tabi tutulması için hak edilmesi yeterli olup, ödenmese dahi hak edildiği ayın kazancında prime tabi olarak belirtilmektedir. Örnek olarak iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında ücrete hak kazanan bir sigortalının ücreti ilgili firma tarafından finansman sıkıntısı nedeniyle iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında ödense bile iki bin yirmi dört yılı Nisan ayına mal edilecektir.
Sigortalının prime esas kazancı hesaplanırken ücret dışındaki diğer ödemeler ödendiği ayın kazancına dahil edilir.
Bunun dışında prim, ikramiye ve bu nitelikteki kazançlar ödendiği ayın kazancına mal edilmektedir. Bu şekilde yapılan ödemelerde prime esas kazanç üst sınırın aşılması halinde prim ve ikramiye ödemeleri en fazla takip eden iki ayın kazancına mal edilerek prime tabi tutulmakta, yine aşarsa takip eden aylarda prim alınmamaktadır.